Selam oyuncular. Bugün Jett ile nasıl bir karşı 3 clutch yapabileceğimizi öğreneceğiz. İlk olarak ulti kullanımı çok kritik. Jett'in ultiyi doğru zamanda kullanmak düşmanları hızla şaşırtmak için harika bir fırsat yaratır. Dash yeteneği ile hızlı pozisyon değiştirerek rakiplerin seni hedef almasını zorlaştırabilirsin. Özellikle bir köşede bekleyen rakiplere karşı çok etkili. Üçüncü olarak mental kontrol devreye giriyor. 1v3'ü çevirmeye çalışırken acele etmeden her hamleni dikkatlice yapmalısın. Sakin kalmak seni doğru hamleye yönlendirir. Bu taktiklerle Jett'le bir karşı üçü çevirmek sadece aim değil, strateji ve soğukkanlılıkla olur. Ve unutma, eğer bu konuda kendini geliştirmek istiyorsan RithiaValo'ya Instagram'dan DM at. Sana özel koçlukla oyununu bir üst seviyeye taşıyalım. Şimdi yorumlara yaz. Jett ile en zorlandığın an ne zaman oldu? Bir V3'ü çevirebilmek için hangi stratejiyi denemek istersin?